Bu gecede iki olay var. Biri İsra, biri de Miraç. İsra'yı reddeden yok. Hani belki ayet olmasa onu da reddedecekler de bazılarının aklı, bazılarının aklı bu dini akılla yorumlayacağını düşündüğü için eğer ayet olmasa, her zaman söylüyorum ya, geçen kandilde de buradaydık. Kehf suresini de reddederler. İsra'yı da reddederler. Ayet diye kıpırdayamıyorlar. Yani ne demek bir gecede, bir gecede Mekke'den kalkacak, Kudüs'e gidecek, bir sürü namaz kılacak. Hadi miracı inkar etti diyelim. Bir gecede gidecek, bir gecede geri gelecek. Mümkün mü? bin beş yüz sene önce. Bugün bile mümkün değil. Bugünün teknolojisiyle bile mümkün olmayan bir şeyi belki o ümmeti ifsad etmek isteyen, ne diyeyim şimdi, hadi tutayım kendimi. İsminin önünde koca koca sıfatları olan kişiler belki de İsra suresi, az önce Ali hocamızın okuduğu İsra suresinin ilk ayeti olmasa belki bunu da kabul edemeyecekler. Mekkeli müşrikler kabul etmedi zaten. Efendimiz Aleyhisselam döndükten sonra dedi ki ben dün gece buradan Mescid-i Aksa'ya gittim, peygamberlere namaz kıldırdım ve geri geldim dediklerinde herkes alay etti. İnanmadılar. Küçük gözlüler, hakaret ettiler. Gittiler Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'e dediler ki ya Ebu Bekir, sen akıllı adamsın, iş güç sahibi adamsın, malın var, mülkün var, hatırı sayılır bir adamsın. Bak senin bu arkadaşın neler anlatıyor biliyor musun? Peygamberimizi küçük görmek için. Senin arkadaşın gece kalkmış, bir gecede Kudüs'e gitmiş, Mescid-i Aksa'ya gitmiş ve geri gelmiş diyor. Duydun mu ya Ebu Bekir diyorlar. Yani Ebu Bekir'i de Efendimiz'i ters köşe yapacaklar. Yok ya öyle bir şey dememiştir mi diyecek artık ne bekliyorlarsa Hazreti Ebu Bekir'i de tesmiye ediyorlar. İşte onu yoldan çıkarmaya çalışıyorlar. Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz buyuruyor ki bu cümleleri onun ağzından duydunuz mu diyor. Yoksa başkası mı söyledi? Biri diyor ki ben duydum. Ben oradaydım. Dedi ki Mescid-i Aksa'ya gittim geldim. İnanıyor musun sen buna dediler. Ebu Bekir radıyallahu anh buyurdu ki eğer o söylüyor ise ben inanıyorum dedi. Ya Ebu Bekir aklın yok mu? Bu kadar uzağa nasıl gidip gelebilir bir gecede? Vallahi o daha da uzağa gittim dediyse ben ona da inanırım diyor.
İşte o gece, işte o gece Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin sadece tek başına sahip olduğu lakabı veriyorlar. Ne o? Sıddık. Bu ümmette Sıddık denince akla gelen ilk isim Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz. İşte bu gecede aldı. Bu gece, yani bu gecenin sabahında. Ben dedi inanıyorum, Muhammed dediyse doğrudur. Dediyse daha da uzağa gittim, ona da inanıyorum dedi. Şüphesiz sıddıklık böyle bir şey işte. Mescid-i Aksa'yı bu altın gibi rengi olan kubbeli yer zannettin değil mi? Herkese öyle gösterdiler. Bu bir Yahudi oyunuydu beyler, bayanlar, hanımlar, ablalar. Bu bir Yahudi oyunuydu. Bize o sarı altın renkli olan kubbeli yeri, yani oranın adı Kubbetüs Sahra. Orayı bize takvimlere hep düşünün. Eski takvimlere gidin. Şimdi yok artık o elhamdülillah da. Eski takvimlere gidin. O resim var. Sarı altın renkli kubbe, hatırladınız mı? Hatırladınız. Altında ne yazıyor? Mescid-i Aksa değil mi? Yıllarca böyleydi. Sebep? Çünkü Yahudinin oyunu şu. Mescid-i Aksa'yı yıkmak. Şu an altına oyuyorlar. Şu an iş makineleri Mescid-i Aksa'nın altında kazıyor. Ne arıyorlar biliyor musun? Sandık sandık. Bir sandık var ayetlerde geçen, onu arıyorlar. Ha, bu ağızlarını havaya açacaklar, bulamayacaklar. Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine Süleyman Mabedi'ni yapmak istiyorlar. Yani diyorlar ki Süleyman Mabedi'nin yeri burasıydı. Tekrar burayı yıkacağız, Süleyman Mabedi'ni yapacağız. Şu an orayı yıkıyorlar. Yıllarca Müslümanları kandırdılar. Bize Kubbetüs Sahra'yı Mescid-i Aksa diye gösterdiler. Ama elhamdülillah biz o işi çevirdik. Artık oranın Mescid-i Aksa olmadığını, hemen onun az ilerisinde, yani şöyle düşün. Burası Kubbetüs Sahra, Ulu Cami daha var mı park altına varmadan Ulu Cami'ye Mes- Mescid-i Aksa bu kadar yakın. Artık biliyoruz ki orası Mescid-i Aksa. Şimdi altına oyuyorlar hala. Ama başarılı olamayacaklar. Şimdi burada bir şeyler var anlatsam biraz karışık. Biraz da böyle akıl al şey olur. Ve o gece diyor ki Allah'ımız, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ey Resulüm, ne dilersen dile benden bu gece, sana onu vereceğim diyor. Peygamberimiz ne diyor? Ümmeti başka yerde. Ne istiyorsun diyor. Bana sorsa köşkler isterim, cennet isterim, dünyadaysam ev isterim, araba isterim. Ben bu kadarlık adamım çünkü. Peygamberimize diyor ki ne istiyorsun? Ya Rabbi, Ya Rabbi, kulun olmak istiyorum diyor. Kulun, kulun.
Kul olabilmek. Kafirler de kul. Öyle değil. Ben de kulum. Hepimiz Allah'ın kuluyuz. Ağaçlar da Allah'ın kulları, mahlukat, hayvanlar da Allah'ın kulları. Ama öyle değil. Allah'ın istediği gibi kul olabilmek. Ya Rabbi kulun olmak istiyorum diyor. İşte o yüzden İsra suresinin ilk ayeti biz Muhammed'i, Resulümüzü, Habibimizi, Peygamberimizi demiyor. Biz diyor kulumuzu bu akşam aldık, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürdük. Bak, Subhanellezi esra bi abdihi. Abd kul demek. Diyoruz ya eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü. Kulu ve Resulüdür. Bu ayet bu yüzden abd kelimesiyle indi. Peygamberin duasının kabul olduğunun delili. Kul olmak istedi. Bu peygamber sabaha kadar, ayakları kanayana kadar namaz kılıyordu. Hala kul olmaktan bahsediyor. Arzusu bu, isteği bu. Başka bir şey yok. Biz ne istiyoruz? Dört çeker arabam olsun, iki yüz metrekare evim olsun, yazlığım olsun, kışlığım olsun, beş yüz tane zeytinliğim var, bin beş yüz tane daha olsun. Hiç kimse cennette köşküm olsun, evim olsun, peygamberin dizinin dibinde sohbet edeyim. Yok böyle bir derdimiz. Yok. Çocuğum büyüsün, güzel okusun, avukat olsun, hakim olsun, savcı olsun, başkan olsun, bilme doktor olsun. Ama kimse demiyor ki kul olsun. Var mı öyle kul olsun diye uğraşan? Yok. İsminin önünde koca koca sıfatları olan kişiler belki de İsra suresi, az önce Ali hocamızın okuduğu İsra suresinin ilk ayeti olmasa belki bunu da kabul edemeyecekler. Hep böyle boş yaşadık gidiyoruz işte. Allah bizi affetsin.